Efendim merhabalar. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben fırıncıyım. Bu iş yerinde fırın işiyle, ızgara işleriyle ilgileniyorum.
Efendim kaç yıldır bu işle meşgulsünüz?
Ortalama yirmi beş otuz senedir bu sektörün içerisindeyiz. Çalışıyoruz.
Efendim yirmi beş otuz sene dile kolay, çok tecrübeli bir fırıncısınız.
Evet.
E, vatandaşlar, e, vatandaşlar buraya geldiğinde hangi pide çeşitleri onları bekliyor? Pide çeşitlerinizden, içeriklerinden biraz bahseder misiniz?
Pidelerimizin hepsi günlük elemanlarla kendimiz üzerinde duraraktan hazırlıyoruz. Kuşbaşılı, kaşarlı, karışık, lahmacun, Mevlana, bu çeşit pidelerle ızgara çeşitlerimiz var. Izgara çeşitleriyle yukarıda döner çeşitlerimiz var. İskender, döner, pilav üstü. Bunlarla tüm Kırşehir halkına hizmet veriyoruz.
Efendim Mevlana pide dediniz. Mevlana pide nasıl oluyor? İçinde neler bulunuyor? Bunlardan bahseder misiniz?
Bu Mevlana pide kıymayı böyle satırla çekiyoruz. Üzerine çok hafif bir şekilde özel kullandığımız kaşar peyniri var. O kaşar peyniri belli bir kıvama geldiğinde üzerine serpeliyoruz. Kaşarla etin buluşmasını sağlıyoruz.
Efendim peki e, ev hanımları evlerinde kendi pide çeşitlerinden yapmak isterlerse onlara tavsiyeleriniz ne olur? Nasıl yapmalıdır? İçini nasıl hazırlayabilirler? Bunlardan bahseder misiniz?
Ya bunlar evin içerisindeki mevcut olan kıymalarıyla domates, biber, soğan, severlerse sarımsak katarak, maydanoz ataraktan, çeşit yaparaktan bu şekilde fırınlarında ataraktan yapabilirler yani. Veya gelip de sorabilirler de yardımcı da olabiliriz. Bilmediklerini, öğrenmek istediklerinde yardımcı oluruz yani.
Peki efendim sizce bu işin püf noktaları nelerdir? yirmi beş senelik ve otuz senelik bir tecrübeniz var. Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Ya bunların vermiş olduğu, yılların vermiş olduğu ustaların kaliteli, üst seviyedeki ustaların yanlarında yetişmemiz.
Hayatın ve imkanların doğrultusunda bunları bu şekilde hazırlayaraktan tüm Kırşehir halkına hizmet veriyoruz.
Peki efendim, e, lahmacun çeşitleriniz de var. E, güzel bir lahmacun nasıl anlaşılır? İçerisinde neler olur? Bunlardan biraz bahseder misiniz?
Lahmacunun içerisinde e, koyun boşluk dediğimiz yer var. Orayı çekeceksin. E, soğanıyla, maydanozuyla, biberiyle, sarımsağıyla, baharat çeşitlerini ataraktan güzel bir tat vermek lazım.